Tam set mi alalım abi kamerayı? Tamam. Süperi de getiriyorsun değil mi gelirken? Tamam eyvallah, çok sağ ol. Hadi konuşuruz. Işığı hallettim. Kamera da okey.
O zaman her şey tamam.
Şimdilik öyle. Ya Kainat, siz Alp Kırşan'ı nereden tanıyorsunuz? Yani nereden ayarladınız? Bir anlatsana bana.
Ee, şeyden tanıyorum yani tanıyoruz daha doğrusu.
Ben ben ayarladım.
Bravo, bravo.
İşte bir tatlı dil, bir güler yüz. Yani yılan delik olayı. Bayağı bir dil döktüm yani sonuçta. Sonra kendisine ben rica ettim, o da kabul etti.
Bak bu sefer seni affediyorum. Neticede arkadaşlarımız için bir şey yaptın. Tamam, ikna ettin. Ama bir daha yapma. Beni emaneti kullandırmaya zorlama. Yeminimi bozduracağım.
Emanet ne be?
Eman... Emanet neyse ne, kadın aklında karışma. Kalk bana çay koy hadi. Sen, şş, sen. Sen de Can'a çay koy. Hadi. Hadi. Benimki koyu, onunki açık olacak. Hadi bekleme yapma. Haydi.
Abi çok pardon ama sen daha demin niye öyle davrandın kıza?
O elini indir. Bundan sonra... Ya pardon bundan... Ya... Diyor ki ben diyor romantik Akif istemiyorum diyor. Yok efendim o güllere, yemeklere, sürprizlere alerjisi varmış hanımefendinin. Romantik Akif gitsin, öküz Akif gelsin dedi. Aha buyur, öküz Akif böyle bir şey işte. Bakalım beğenecek mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Sen hayret bir adamsın ya.
Ya tamam sen de beni bozma şimdi. Teşekkürler Kainat. Hadi gidelim.
Aa, iyi tamam, ben de bir elimi falan yıkayayım da bari öyle.
Hop dur dur. Bak. Buna mukayyet ol tamam mı? Buradan direkt eve gidiyorsunuz. Etrafa sapmak yok, sağa sola bakmak yok. Kafalar önde. Görüyor musun Feyzal? Tamam hadi senin de gönlün olsun.
Ben buna cool ol falan dedim ama hata mı ettim acaba yani? Ama olsun. Ya sürekli üzerime düşmesinden iyidir bence. Yani.
Şebnem.
Merhaba.
İzafet!
Ah canım canım.
Hoş geldiniz, gel.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hemen bana anlatıyorsunuz kızlar. Neler oluyor? Neler oluyor da sizin böyle bizim yardımımıza falan ihtiyacınız oldu?
Ya biz yarın bir çekim yapacağız. Can'ın belgeseli için bu. Ama durumumuz biraz sıkışık. O yüzden biz dedik ki hani böyle herkes bir işin ucundan tutsun. Biz bize yapalım, halledelim bu işi. Şimdi sen o hamarat ellerinle o mis kokulu o güzel yemeklerinden yaparsan çok güzel olur.
Ay aşk olsun, yapmaz mıyım kız?
Memo da getir götür işlerini yapar.
Bir dakika ya. Şu an benim burada kişisel becerilerim ve yeteneklerim aşırı derecede küçümseniyor.
Konusu ne ki belgeselin?
Ne yapacağım? Konusunu ne yapacağım? Ona göre mi çalışacağım Memo? Yani koskoca Alp Kırşan kabul etmiş şunun dediğine bak ya.
Ay gerçekten.
Evet. Ya bir görsen İzafet nasıl şirin, nasıl tatlı, nasıl pozitif bir enerjisi var. Muhteşem.
Ay, ay kuşum benim ya. Ben zaten oldum bittim. Bayılırım o çocuğa. Ay ben ona zeytinyağlı dolmalar sararım. Pastalar, börekler, poğaçalar yaparım. Hatta yapmakla kalmam. Bizatihi ellerimle yediririm. Ay yerim onu ben. Ay.